Vaş, Sülo, çekeyim mi la bu? E başlasın o zaman.
D J İstanbul.
I am Jon Snow. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben dünyanın en yakışıklı teknoloji kanalı sunucusu Hakan Oktay. Bugün sizlere iOS cihazınızı Apple Watch'a çevirmeyi anlatacağım. Evet arkadaşlar, buradan kaynaklarımı göstereyim ilk başta. Bir, birkaç arkadaş benim kaynaklarımı merak etmiş. Şuradan durdurup videoyu bakabilirler tek tek. Arkadaşlar ben bir tane, birkaç tane daha kaynak atacağım oraya. O yüzden bu bir dahaki videoyu tekrar durduracağım falan. Siz ayarlarsınız oradan. Evet, aramaya giriyoruz ve buradan Watchboard yazıyoruz. Watchboard. Bakın ben yükledim. Ee, bunun için gerekli olan kaynak e, Hack Your iPhone reposudur. Oradan bulabilirsiniz. Gerçi Bite Your Apple'da yüklemiş ama siz yine benim de <laughs> yaptığımdan yükleyin. Evet arkadaşlar, buradan buraya girdikten sonra e, benim değiştir yazan yerde sizde kur yazacak. Ondan sonra buradan kuracaksınız. Yani değiş, oradan kur yazacak şurada. Kurduktan sonra da telefonunuzu Springboard'ı yeniden başlayacak. Ondan sonra ayarlara gideceğiz. Buradan Watchboard bakın gelmiş. Enable diyoruz. <clears throat> Evet. E, Tweak çok kullanışlı gerçekten. E, şimdi birkaç ayarını göstereceğim Tweak'ten. Arkadaşlar bakın şu icon spacing kısmından e, uygulamalar arasındaki uzaklığı ayarlıyoruz. Şimdi bakın mesela arttıralım en yüksek şey. Hani bakın gördünüz mü ne kadar aralarında açıklık var. Şimdi bunu dip dibe yapalım istersek. En, en arkaya getirdiğimizde de dip dibe olacaklar. Bakın böyle reklam panosu gibi bir şey, iğrenç bir şey oldular. En iyisi seksen beş zaten. E, Bubble Effect Size'da uygulamaların büyüklüğü. Bakın en küçüğe getirelim. Ne kadar küçükler. <laughs> Çok zevkli bir şey. <laughs> Gerçekten Apple Watch'da böyleyse hiç görmediydim. Almak lazım. Çok sırf bu <laughs> şu, şu olay için bakın ne güzel geziliyor böyle. Evet arkadaşlar, benim anlatacağım bu kadar. Bu Apple Watch'ı alamayacak kadar benim gibi fakir insansınız. Fakirseniz bu da bir nevi işinize yarıyor yani. Tamam, kolunuzda bir şey olmayabilir ama oraya bir denge bilekliği taksak onun gibi hissedebiliriz bence. iPhone'da oraya yapıştırırız, zaten küçük bir şey. <laughs> Tamam, kötü espri, neyse. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, abone olun ve Facebook sayfamızda herhangi bir sorunuz olduğunda bana mesaj olarak atabilirsiniz. Geç cevap verirsem kusuruma bakmayın çünkü çok mesaj geliyor. Evet, kapatayım ben videoyu. Kapatayım, hadi kendinize iyi bakın.